Şimdi buranın en ünlü esnaf lokantasısınız. Hatta İstanbul'da, hatta Türkiye'de nam salmışsınız. Bu büyük bir başarı öyküsü. Bu başarı öyküsünün arkasında ben burada şahane bir hanımefendi görüyorum. <laughs> Zaten biraz önce de mutfakta kendisini Kemalpaşa tatlılarını yaparken gördüm.
Ve zeytinyağlıları da, özellikle zeytinyağlıları yapar.
Evet.
Bazı sebze yemeklerinin.
Siz de Balkan göçmenisiniz galiba. Hemen gözlerden belli oluyor.
Bulgaristan.
Evet. Burası hangi semt? Hangi semtin esnaf lokantasısınız siz Haluk Bey?
Zeytinburnu Akşemsettin.
Akşemsettin.
Evet.
Evet.
Buranın esnaf lokantası.
Esnaf
Müşterilerimiz tekstilciler ve hastane ziyaretçileri ve çalışanları.
ve semtin insanları herhalde.
Semtin insanları tabii ki.
Artık herhalde onlarla dost gibisiniz.
Tabii tabii, senelerden beri gelen bir tanışıklığımız var artık.
<laughs> Evet, isimle hitap ediyorsunuzdur.
Tabii.
Ne sevdiklerini biliyorsunuzdur.
Hepsini tabii ki.
Tencere lokantaları ve esnaf lokantaları aslında şehirlerin ya da kasabaların müdavimi olduğu ve destekçisi olduğu bir yeme içme şekli ve bu geleneği pek çoğu da uzun yıllar sürdüren ve aslını sorarsanız da çeşidi çok yemek yapmak sebebiyle de sürdürülmesi biraz da meşakkatli ve zor olan bir iş.
Evet. Gün geçtikçe azalan.
Müşterilerinize her geldiklerinde aynı lezzeti sunmanız lazım.
Evet.
Yani bu işin sürdürülebilirliği, sürdürülür olması çok önemli. Bu sebeple seçtiğiniz mal üzerindeki hassasiyetiniz, tedarik konusundaki hassasiyetiniz bence çok önemli.
Şu şekilde pazarlardan alışveriş yapıyoruz. Onun nedeni de şu pazara, şimdi her pazara sabahtan yeni mal geliyor.
Semt pazarları.
Semt pazarları.
Evet.
Zeytinburnu da bir tek perşembe hariç her gün pazar var.
Güzel.
Sabahleyin gidiliyor. Sabah da gittim, aldım domatesini, biberini, artık ertesi gün ne yapacaksam bezelyesi, işte patlıcanı, kabağı neyse alıyorsun.
Efendim bugün neler pişirdiniz? Neler var bugünkü
Bugün kabak mücver, mantar fırında kabak mücver, evet.
servisimizde? Fırında hem galiba. Evet, evet.
Mantar graten, et sote, Arnavut ciğeri, dana kavurma, taze fasulye, Kadın budu köfte, fırında tavuk but, patlıcan musakka, kuru fasulye, orman kebabı, zeytinyağlı semizotu.
Kadın budu. Ve de meşhur Kemal Paşa.
Evet.
<laughs> Ellerinize sağlık, harika kokuyor. Harika bir kabak mücver görüyorum Haluk Bey.
Fırında kabak mücver.
Ama fırında yapmışsınız.
Fırında. Evet, bunun fırında olmasının nedeni de yağdan kurtarabilmek için.
Hmm.
Diğerleri çok fazla yağ emdiği için bunu fırında yapmayı bizim müşterilerimiz bunu biliyorlar bizde.
Hı hı. Yaz günü ağır oluyor tabii.
Bunun içinde hem kabak var, hem havuç var, taze soğan var.
Oh, otlar var herhalde.
Ondan sonra tabii taze soğan, bir de neydi o? Dereotu var. Bunlar kabaklar rendelenip sıkılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra havuçla diğer otlarla beraber birleştirip biraz içine un katılıp yumurtayla seriliyor dibine.
Hı hı. Hı hı. Börek gibi seriyorsunuz.
Seriyoruz. Ondan sonra fırında pişiriyoruz.
<laughs> Harika.
Üzerine yoğurt dökerek, sarımsaklı veya sarımsaksız yoğurt dökerek
Öyle mi? Ha, harika. O zaman artık sıra yemeğe gelsin yani.
çok lezzetli. <laughs> Evet, inşallah.
<laughs> Haluk Bey, bu kompostoları konservelemişsiniz.
Evet.
Peki yapılışı zor mu?
Hayır, yapılışı zor değil. Normal komposto yapılıyor. Kaynamaya devam ederken altı kısılıyor.
Evet.
Kaselere doldurduktan sonra kapağı kapatılıp ters çevriliyor.
Bir daha hiç şey yapmıyorsunuz yani.
Ters çeviriyor. Soğuduğu zaman artık işi bitmiş demektir yani.
İşi bitmiş.
O çünkü vakum yapıyor ters çevirdiğiniz zaman bitti.
Tabii yeni bir kapakla kapattığınızda tabii.
Tabii. Tabii hepsi yeni olacak. Kapaklar yeni.
Tabii. Süper süper görünüyor.
Evde mesela devamlı kullanılabilir.
Elinize sağlık.
Mesela bu çilek. Yaşa gelince şu anda yaş 58. O zamana kadar hiç durmamacasına yaptık yani. Aynı bu mesleği. Ondan evvel babam, dedem, ben tabii.
O soydan.
Tabii.
Çok güzel.